Zaman şöyle biraz daha ilerlesin, bir seçim satım haline girildiği zaman arşivlerin hepsi açılacak, hepsi gözler önüne serilecektir. Yani bu millet bu kadar da unutkan değil.
Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Şu anda bir bardak çay Bursa'da kaç para? Bin lira. Simit kaç para? Bin beş yüz. Ne yaptı? iki bin beş yüz lira. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Ay otuz gün ne yapar? bir milyon iki yüz bin Türk lirası. Asgari ücret dokuz yüz on bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. İşte ekonomik durum bu.
Çocuğum bana diyor ki baba diyor ya biraz peynir alsana, peynir yesek diye akşam diye evde diye. Alamıyorum ki. Bir tek peynir ya, düşünebiliyor musun peynir? Alamıyorum ben.
Ne geçinmesi kızım? Dileniyoruz, dileniyoruz. Bizi dilendirdiler, başka bir şey değil.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Şimdi şey derler ya hani e, her şey politiktir. Yani bu her şeyin içerisinde ekonomi daha politiktir. iki bin birden beridir süregelen bir süreç var. Sürekli işte kapitalizm bizi krize sokuyor.
İktidara gelirken esasen üç Y diye bir politikayı gündeme getirerek geldi. üç Y'ye karşı olmak. İşte bunlardan bir tanesi yasaklardı. Bir tanesi yolsuzluktu. Bir tanesi de yoksulluktu.
Yolsuzlukları engelleyeceğim diye gelen bir iktidarın yolsuzluk batağına düştüğünü görüyoruz.
Zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul. E, yaratılan zenginlikten, ortaya çıkan zenginlikten, işçi sınıfının, emekçilerin yarattığı zenginlikten emekçilerin çok daha az pay aldığı bir düzen oluşturdular.
Bu düzen değişmek zorunda. Bu düzen yıkılmak zorunda. Bu düzen yoksul, işçi, emekçi insanların düzeni değil.
Yedikçe beslendi. İktidarda olmanın o beslemesi var orada. Beslendikçe birilerini kapının önüne koyma gücünü elde etmeye başladı. Dedi ki bir dakika ya, burada niye paylaşıyorum ben bunu, ben yiyeyim.
Özel güzeldir, Özal döneminin mottosuydu. Hayatın her alanında özelleştirme bizim cebimizden bir şeyleri sürekli hortumluyor.
Kalıcı yoksullaşmayı sağladı ve yoksulluğu kendisine bağladı.
Burası çok önemli. Tüm burası çok önemli. Burası çok önemli. Burası önemli.
Önemli.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çiftçiyim. Ben buğdayla sohbet ederim. Pamukla hemhal olurum.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Yorulmadık değil mi dinlerken? Çok önemli bir şey dedi.
Şu anda mevcut iktidar koltuğunu koruyabilmek için var olan kamu kaynaklarını adeta yağmalıyor. A K P döneminde yolsuzluğun sistematik hale geldiği ve e, bir bürokrasinin aygıtı haline geldiği ve cüretkar olduğu bir dönemi daha yaşamamıştık biz. Bakanlıkların içerisinde bulunan iştirakler, bakanlıkların içerisinde bulunan kurumların yapmış olduğu ihaleler ve onların bile isteye verilmiş olduğu firmalar bu ülkenin yoksullaşmasındaki en büyük sebeplerden biri. Özelleştirmeler adı altında kendi yandaşlarına devletin kurumlarını peşkeş çekme düzeni başladı. Aslında Darülharp görüyorlar zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni. Bu ülkenin bütün kazançlarının yağmalanmasının kendilerine hak olduğunu iddia ediyorlar.
iki bin sekizde mesela e, o dönem Sözcü Gazetesi'ne e, röportaj vermişim ben. Demişim ki ya kriz vardı zaten bütün dünyada iki bin sekiz krizi. Kriz önlemleri yoksulları dikkate alarak yapılmalı demişim. Yani yoksulluk varmış. iki bin sekizde de yoksulluk varmış yani. iki bin sekizde de işsizlik varmış. iki bin sekizde de birileri mutsuzmuş. A K P'nin aslında başlangıçtaki çekingenliği onun ne olduğunu değiştirmiyor. Sadece adım atabilmesini e, yavaşlatmış. Yani o kurulu düzeni yavaş yavaş dağıtırken çekingen hareket etmiş. Ama gene yoksulluk varmış, uğraşmamış. Ama gene başka sıkıntıları üretmeye başlamış. Sadece toplumun küçük bir kesimi bugüne göre olumsuz etkilendiği için o olanlardan geri kalanı görmezden gelmiş. Demiş ki ya hani bu eninde sonunda sustuğunda sıra sana geliyor ya. Bu işte öyle bir şey. on altı senenin sonunda şöyle bir noktaya gelmişiz. Demişiz ki ya bir dakika yani artık hepimize dokunuyor bu uç. Çünkü enflasyon olmuş yüzde yüze yakın. Yani resmi rakam yüzde yüzü görmedi ama yüzde doksan küsürleri gördü. Biz gerçek hayatta bunu daha yüksek yaşadık.
Yoksulluk e, erdem getirmiyor. Yoksulluk daha fazla bağımlılık getiriyor. Daha fazla zincir getiriyor ve A K P bunu e, Türkiye'de emekçi sınıflar üzerinde e, şu ana kadar kullanmayı önemli ölçüde başardı ama sanıyorum işler biraz değişiyor. sekiz bin beş yüz liralık asgari ücretle seçimlere giriyor Türkiye. E, bununla beraber yoksulluk sınırı otuz üç bin lira, açlık sınırı on üç bin liraya dayanmış durumda.
Ben işsiz kaldım. Çalışamadım, ekmek bulamadım. Namerdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş, iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu Yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Hayat çok pahalı. Emeklilerin hayatı çok zor. Çalışanın hiçbir zaman için değeri yok. Bize önem verilmesini istiyoruz. İnsan gibi yaşamak istiyoruz. Biz soğan değerinde olmayacaksak biz niye varız?
Eğer asgari ücret iki milyar yedi yüz ellide kalsaydı bundan daha iyiydi. Herkes memnundu. Rahat geçinebiliyordu.
Hatırlayalım, A K P iktidara geldiğinde ben tüccar devlet anlayışını yerleştireceğim demişti. Yani bu, bunu şöyle kurguluyorlardı. Şimdiye kadar işte bürokratik, hantal bir devlet yapısı vardı, verimsizdi. Bunun yerine iş bilir, piyasa kültürüyle hareket eden bir devlet inşa edeceğiz diyorlardı. A K P kuralsızlığı bir kural haline getirmeye çalışan bir partiydi.
Bir iş adamı gibi bu ülkenin yönetilmesini istemez misiniz? Değerli arkadaşlarım, benim derdim ne biliyor musunuz? Bir anonim şirket nasıl yönetiliyorsa Türkiye'de öyle yönetilmelidir.
Kızılay iki bin on sekiz yılına kadar dünyanın belki de imrenerek baktığı en büyük ve en güçlü yardım kuruluşlarından biriydi. Ama iki bin on sekiz yılında artık orası holdingleşti. Kurduğu şirketlerle sadece kar amacı güden bir şirket haline geldi Kızılay. Bir yardım kuruluşu bizden çağrı yaparak istemiş olduğu ikinci el kıyafetleri tutup da para için satar mı? E bunları sattığını öğrendik biz Kızılay'ın. Neden çadır hala temin edilemediğini araştırıyordum ben. Çünkü depremin üstünden yirmi gün geçmesine rağmen hala sorun var, çadır sorunu vardı. Ve bunun problemin kaynağını öğrenmeye çalışırken ben çadır satıldığını öğrendim Kızılay tarafından. Buna inanmak istemedim. Araştırdım. Bir gazeteci haberini yalanlatmak için uğraşır mı? Doğrulatmak için uğraşır. Ben yalanlatmak için uğraştım haberimi. Yetkililerle konuştum. Kızılay yetkilileriyle, e, Ahbap yetkilileriyle görüştüm. Hepsi doğruladı. Siz bir yardım kuruluşunu para kazanma ya da para odaklı ya da kar amacı gütmeye çalışan bir kurum haline getirirseniz, insanların güven erozyonu yaşadığı bir dönemde bütün duygularını yerle yeksan edersiniz. Kızılay bunu yaptı. Bir güveni daha yok etti. Ve bu kurumun da artık değiştirilmesi gerektiğini hep birlikte görmüş olduk.
Ben depremden geliyorum. Evlerimiz, her şeyimiz yıkıldı. Malatya'dan geliyorum. Ceplerini doldurdular, çadırı sattılar, ekmeği sattılar. Gelen kolileri oraya buraya.
Ben burada elimde ürün kalmadığı için bir çocuğu pantolonla sarmak zorunda kaldım. Daha neyi anlatabilirim?
Çünkü bizim derdimiz Bağcıyı dövmek değil, üzümü yemek, üzümü.
Ya mesela iki bin sekiz krizi bir dönüm noktası. Niye dönüm noktası? Çünkü iki bin sekiz krizi özellikle gelişmiş ülkeleri vurdu. O gelişmiş ülkeler bu krizden çıkabilmek için piyasaya inanılmaz bir para pompaladılar. O para e, krizdeki ülkelerde kalmadı. Ne zaman ki iş iki bin on dörtte, iki bin on üçün Mayıs'ında, yani Gezi'yle işte siyaseten Türkiye'de eşleştiriliyor ama bizim için Amerikan Merkez Bankası'nın o genişleme sürecini bırakıp faizleri yeniden yükseltmeye başladığı, yani tamam ben iki bin sekiz krizinden çıktım artık bir enflasyon sorunum olabilir dediği o iki bin on üç senesindeki kırılma Türkiye'nin aslında A K P'nin yarattığı kırılganlıklarla yüzleşmeye başladığı döneme işaret etti. Ha bu arada bence her gün bir kırılmaydı. Bizim ülkemize gelen her bir senti verimli olan işler yerine birilerinin zenginleşmesine, altyapı projelerine, inşaata, betona, krediye gömdüğümüz her gün aslında Türkiye'nin kırıldığı bir gündü. Büyütürken güzel ama büyümemeye başladığında yetmiyor. Diyor ki yan odadaki peyniri getir. Vermiştik ya ona diyor bir, bir altı ay önce, bir yıl önce. Getir o peyniri biz yiyelim. Evet, yani yiyorduk biz eskiden et. O kadar sorun değildi bu ülkede. Ama artık yiyecek bir şey bulamayınca orada ya da yediği eskisi kadar yiyemeyince canavar o odanın içerisindeki mesela senin elindekini yemeye başladı. E işin geldiği nokta bu.
Birileri koyun etinin kokundan dolayı yenmeyeceğini söylüyor. Koyun eti yağlıdır. Koyun eti güzeldir. Koyun eti güç verir.
Ta Pursaklar'dan buraya geliyorum. Ben işte buraya gelmişim bir kilo et için.
Kıymayla kuşbaşı veriyorlar, onu alacağız. Daha fazla bir şey de alamayız yani. Evim kira, yedi bin lira maaş alıyoruz. Üçünü kiraya veriyoruz, dördüyle geçin bakalım.
beş litre süt alıyorsun yüz lira. Peynirin en kötüsü şurada seksen lira doksan lira. Burada.
Buradan beslenen insanlar var olduğu müddetçe sen yoksul kalmaya devam edeceksin.
Özellikle iki bin on sekizden bu yana çok ağır bir yoksullaşmanın, mutlak yoksullaşmanın yaşandığı bir Türkiye var artık. A K P'nin iktidara geldiği dönemden çok daha ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Hatta Cumhuriyet tarihinin en ağır yoksullaşma kriziyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bütün veriler bunu gösteriyor.
Yaşlılık maaşı alıyorum. O da kirayı veriyorum. sekiz yüz yirmi sekiz lira verdiler bu ay. O da zam yaptılar diye. Ha. Mecbur oldum, bu işi yapıyorum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kutu, kutu topluyorum, demir, teneke, öyle bir şeyler topluyorum, ekmeğimi buluyorum. Geçen hafta bir arkadaş acıdı bana, BİM kartı verdi bana. yüz lira, gittim markete dört parça aldım, yüz otuz beş lira para çıkarttılar. Her şey pahalı. Nereye elini atsan ateş parası. Ameliyat oldum, parmağım kesildi. Affedersin, onun için e, sancı içinde ama çalıştım.
Sürekli herkesin şikayet ettiği olgulardan bir tanesidir. Elektrik faturalarının bu ölçüde şişmesinin kaynağında elektrik üretim ve dağıtım şirketlerinin özelleştirilmesi var. Koruyucu sağlık sistemi çökertildi. Sırf özel hastaneler kar yapsın diye. Telekomünikasyon, korkunç paralar kazanıyorlar. Faturalar sürekli artıyor. Çünkü insanları mahkum ettiler cep telefonuna. Buradan büyük paralar kazanılıyor. Yurttaşlardan büyük paralar çekiliyor. Yani bir kaynak aktarımı söz konusu ve özel sektör hakim olmuş durumda.
Zamanında özelleştirmelerden gerçekten iyi değerinde satışlar yapıldı. Özelleştirmeden gelen gelirlerle biz eski borcu kapattık. Mesela elektrik dağıtım şirketi, mesela gaz dağıtım şirketi. Şimdi bunların özelleştirildikten sonraki süreçler çok saatli olmadı.
Türk Telekom rezalet oldu.
Evet, evet. Gerçi ilk satışta altı buçuk milyar dolarlık biz peşin parayı aldık. Ama ondan sonra süreç çok iyi yönetilemedi. Öyle şekilde yapıldı ki bazı özelleştirmeler. Mesela bugünkü e, aklımız olsa biz bu tekel durumdaki kuruluşlar var ya, bunları hmm. özelleştirmezdik. Çünkü hmm. biz şöyle dedik, yani bunlar özelleşir ama iyi bir denetimle de özel sektör elinde verimli gider ama o iyi denetim olmadı, sağlanamadı. İyi denetlenemeyince de o özelleştirmelerde maalesef sıkıntı var. Dağıtım şirketlerinde sıkıntı var.
Türkiye'de enerji dağıtımının yüzde yüzü, üretiminin yüzde sekseni özel şirketlerdir ve bunlar kar elde ediyorlar. Yani biz evimize girdiğimizde her elektrik düğmesine dokunduğumuzda örneğin Sabancı'nın Enerjisa'sına, bu beşli çetenin şirketlerine falan para aktarıyoruz. Cebimizden para veriyoruz. Bu şirketleri devreden çıkartmadan faturaları düşürmeniz mümkün değil. E, barınma krizi ile beraber çok ciddi bir barınma maliyeti var. Yoksullaşmanın en önemli göstergelerinden bir tanesi. E, son yapılan araştırmalarda mesela İstanbul'da ortalama kiranın on üç on dört bin lira civarında olduğu söylüyor. Yani asgari ücretin üstünde bir kira giderinden bahsediyoruz, barınma giderinden bahsediyoruz.
Ekonomide sıkıntı varmış. Yok. Biz gayet iyi yolumuza devam ettik. Ve ediyoruz.
Ben evimden çıkmam arkadaş. Yani bugün kolluk kuvvetleriyle gelip boşaltacaklarmış. O kapıyı açtıkları an ben hayatıma söz son vereceğim çünkü ben bu evin boşaltıldığını görmeyeceğim. Boşaltıldığını görmeyeceğim. Benim babalık, onurum, şerefim, haysiyetim beş paralık olur. Biterim ben. Nereden bulayım diyorum, kredi çek diyorlar. Kredi çeksem bankaya geri beş yüz bin lira ödeyeceğim. Hangi maaşla, hangi ömürle bitireceğim onu?
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere.
Depremden hemen önce bir sosyal konut projesi, seçimlere dönük bir proje gündeme getirdi A K P.
Şehircilik Bakanlığı bunun lansmanını yaptı. Öyle bir paket açıklandı ki kredi taksitlerinin sabit olmadığı, enflasyon oranında artacağı ortaya çıktı. Ayrı bir skandala dönüştü mesele. Bunu sordular Şehircilik Bakanı'na.
Hem burada e, taksit ödeyecek hem de evini geçindirecek beş bin beş yüz lirayla e, bunu yapabilmesi için ilave e, mesai ve kazanç sağlaması gerekiyor ki e, bir yıl e, siz de takdir edersiniz ki vatandaşımız e, biraz dişini sıkarak, biraz eşinden, dostundan e, borç alarak, biraz belki ek mesai yaparak e, bu bedeli karşılayabilir.
Ev sahibi olmak adına o motivasyonu diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Çocuklarımız barınma sorunu yaşıyorlar. Bir ülkede üniversiteyi kazanan insanlar üniversite ve bakanlığa bağlı olması gereken yurtları cemaat ve tarikatlara devretmiş durumda. Cemaat ve tarikatların elinden alınmak zorunda. Bu ülke yağmaya dik durmak zorunda.
Ben iki bin beş senesinde üniversitede daha yeni işe girmiş bir insan olarak araba alabilme cüretine sahiptim. Bugün bizim asistanlarımıza bakıyorum, beraber çalıştığımız insanlara bakıyorum, araba falan hak getire yani. Döndü, apartman görevlilerin bile otomobili var dedi ya. Bak bile. Sen kimden bahsediyorsun bile diye ya. Ama işte yurttaş olamamak, eşit yurttaş olamamak, devletin o ayrıcalıklı canavar haline dönüşmek bunu söyletiyor ona, değil mi? Apartman görevlisinin bile. Bir dakika abi. Yani hangi dünyada yaşıyoruz biz? Ve şu anda o canavar artık önümüzde bir şey kalmadığı için bizi yiyecek. Bak, geldiğimiz yer orası. Burada olmayı buna tercih eder miyim? Ederim. Niye etmeyeyim? Yani bugün iki kilo peynir alabilecekken ya da kıyma alabilecekken iki buçuk kilo kıyma almayı tercih eder misin, etmez misin? Bir sıfırdan büyüktür yani. Vatandaş için birebir öyledir. Ekonomi budur zaten. Sayıların önemi bu.
Endişelenmeli miyiz?
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Nüfusun yüzde onu, en zengin yüzde onu Türkiye'de şu anda e, bütün servetin yüzde seksen ikisini e, almış durumda. E, bu çok büyük bir çarpılmayı gösteriyor. İşte bu politikaların aslında temel sonucu. E, bile isteye e, zengini sevmenin, şirketleri el üstünde tutmanın, sermaye sınıfının genişlemesi ve onların kazancının güvence altına almasının, alınmasının sonucu aslında bunlar. Döviz yükseliyor, düşüyor, enflasyon yükseliyor, hayat pahalılığı var, mutlak yoksullaşma. Yani elindekini kaybediyor halk. Bu çok, Cumhuriyet tarihinde de çok sık görülmüş bir şey değildir. Sermayedarlarda, şirketlerde, patronlarda e, gerileme yok. Her çeyrekte şirketler kar açıklıyor. Koç Holding'in net dönem karı on yedi milyar olarak açıklandı. on yedi milyar lira olarak açıklandı. O da rekor kırıyor. Yani şirketler krizde, patronlar krizde zarar etmiyorlar. Tam tersine kazanıyorlar. Hatta kar rekorları e, kırıyorlar.
Ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi, ekonomi istikrar işi, ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Sağlık, eğitim, ulaşım, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her yurttaşın anayasal hakkıdır. Ve bütün devletler bu hakkı ücretsiz şekilde sağlamak zorundadır. Bunun için vergi veriyoruz. Bunun için biz emek veriyoruz. Ama şu anda geldiğimiz durumda yirmi bir yıllık iktidar sonucunda bizler e, geçtiğimiz yola para ödüyoruz. Gittiğimiz hastaneye para ödüyoruz. Ve en tabii almamız gereken eğitime dahi para ödüyoruz. Garanti verilerek normalinde yapım maliyetinin on katına yaptırılan köprüler birer yağmadır. O köprülerin bağlantı yollarını dünyadaki bütün arabalar geçse dahi doldurulamayacak şekilde garanti verilmesi yağmadır. Bütün hastaneleri kapatıp şehir hastaneleri adı altında bir yapı kurup onun da yap işlet devret modeliyle ya da kamu özel işbirliği projeleri kapsamında bir e, yine inşaat e, prenslerine ya da inşaat sektöründe var olan insanlara e, garanti verilerek devredilmesi yağmadır.
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Bizi asıl sorunlarımızdan gün be gün günlük, e, hatta aylık ve ardından da günlük sorunları hapsettiler. Bugün sürdürülebilir kalkınma hedefi diye önümüze konan on sekiz tane hedeften bir tanesi insana yakışır iş. <laughs> Biz bunu konuşabilecek durumda değiliz. İklim konuşabilecek durumda değiliz. Bak A K P çok büyük kötülük yaptı bu açıdan. Bizi öyle bir alana kilitledi ki bilerek de yapmadı, beceriksizliğinden yaptı bu arada. Bizi öyle bir alana kilitledi ki biz döviz konuşuyoruz, enflasyon konuşuyoruz, açlık sınırı konuşuyoruz, yoksulluk sınırı. Açlık sınırının altında kaç kişi var, yoksulluk sınırının altında kaç kişi var bilmiyoruz. Artık kendi odasının zenginliği bile yetmiyor ona. Bizim önümüzdekini de alması gerekiyor. Enflasyon çünkü böyle bir şeydir.
Soğan fiyatları aşağı gitmeye başladı ya. Ben de onlara diyorum ki git cücüğüyle oyna biraz, cücüğüyle.
Özal'ın meşhur bir sözü vardı. Ben zengini severim. Ve A K P'nin, Erdoğan liderliğindeki A K P iktidarlarının yoksullaştıran politikalarının kökleri burada. Özal bunu görünür hale getirdi. Erdoğan da yerine getirdi diyebiliriz.
Zihniyet değişikliği yarattılar Türkiye'de. Özel olan güzeldir sözünün arkasına sığınarak sürekli olarak bir kamu kültürünü ortadan kaldırdılar ve gerçekten de kuralsızlığı egemen hale getirdiler.
Şeker fabrikalarının tümünün yapmış olduğu zarar Cumhurbaşkanı'nın bir aylık koruma bedeli.
Ve biz bu nedenden dolayı özelleştirdik. Aslında Cumhurbaşkanlığı bir yıllık koruma bedeliyle biz bütün fabrikaların bir yıllık bir yıllık zararlarının tamamını sübvanse edebilirdik. Fabrikalar özelleştirildikten sonra ne yaptılar? İlk başta içindeki makine tesisatı sattılar. Arazileri satılıyor, TOKİ ile anlaşılıp oralara yerler yapılıyor. Gidin Giresun Kağıt Fabrikası'na bakın. Dev gibi arazi yıllarca işletilmedi, çalıştırılması gerekirken. İşçileri çıkarıldı, makine tesisatı satıldı. Sonra ne oldu? TOKİ oldu. Ev yapıldı. Çünkü betondan besleniyor. Yağma kültüründen besleniyorlar. Yağma burada var zaten. Bu tür özelleştirmelerle aslında gerçekten zarar eden ya da yenilenmesi mümkün olmayan, teknolojik yenilenmesi mümkün olmayan kurumları tekrar ayağa kaldırma değil gaye. Var olan Cumhuriyet'in kurumlarını bu iktidarın siyasi İslam temsilcilerine yağmalatmaktır. Bu düzenden beslenen ve devletin sırtında kene gibi yaşayan bu tür oluşumları daha da büyüterek ileride kullanacakları ya da kullanmak istedikleri süreçte bir aparat olarak zenginleştirmedir.
Yani özelleştirmelerle Türkiye'de Cumhuriyet'in temel değerlerinin erozyona uğratılması ve ortadan kaldırılması, buna laiklik başta olmak üzere bunu söylemekte yarar var. Aslında özelleştirmelerle paralel yürüdü. Yani toplumun, kamunun, emekçi halkın hiçbir konuda denetim ve söz hakkı kalmadı ve korkunç bir kuralsızlık, yani orman kanunlarının egemen olduğu bir ülke haline getirdiler. Diyelim ki çok kabaca söylüyorum, yirmi milyarlık bir işletme iki milyara devredildi özel sektöre. Yani çok ciddi bir biçimde toplum zarara uğratıldı. Bu kaynak aktarımıdır. Yani zaten insanların bir zenginliği yok Türkiye'de, halkın büyük bir çoğunluğunun. Halka ait işletmeler bir avuç zengin patrona, yerli ya da yabancı sermaye çok ucuza devredildi. SEKA'nın özelleştirilmesinde öyle tuhaf yöntemler kullanıldı ki kağıt fabrikaları kapandı birçok yerde. E ne yaptılar buraları? Arsa olarak değerlendirdiler. Çünkü o kadar ucuza satıldı ki çok karlı oldu. Fabrikalar kapanmaya başladı. Şu anda Türkiye'de ne kitap kağıdı üretiyoruz, ne tuvalet kağıdı üretiyoruz. Hiçbir kağıt ihtiyacımızı kendimiz karşılamıyoruz. Demek ki zaten çok kırılgan olan Türkiye ekonomisini bir de iyice dışa bağımlı hale getirdi özelleştirme süreci. İşçi hakları ayaklar altına alındı. Satışı cazip hale getirmek için. Dolayısıyla satmadan önce bir kere işçi sınıfının burnunu sürtmeye çalıştı A K P iktidarı.
Olağanüstü hali biz iş dünyamız daha rahat çalışsın diye yapıyoruz. Soruyorum, iş dünyasında herhangi bir sıkıntınız, bir aksamanız var mı? Şimdi grev tehdidi olan yere biz o halden istifadeyle anında müdahale ediyoruz.
İşçiler yirmi yıllık A K P iktidarında Önemli ölçüde silahsızlandırıldılar. Yani kendilerini koruyacak e, araçlardan mahrum hale getirildi işçi sınıfı.
Çok ciddi bir sendikasızlaşma operasyonu eşlik etti. Özelleştirmeleri, işçi ücretleri baskılandı. İşten çıkarmalar yapıldı ve dediğim gibi yeni satın alan patron değil, devlet çıkarmaya başladı işten. Yani o süreç baştan aşağı ağır suçlarla, halka karşı işlenmiş suçlarla gerçekleşti.
Siyasetsizleştirildi işçi sınıfı. E bu olunca her şey daha kolay oluyor tabii sermaye sınıfı açısından.
Ben demiryolu işçisiyim. Böyle bir kavram vardı. Ben şişe cam işçisiyim. İşte ben kağıt işçisiyim, seka işçisiyim, et balık kuru, kurumu emekçisiyim. Bu işçi sınıfı kültürümüzün bir parçasıydı. Bunu yok ettiler. İşçi sınıfı dediğimiz zaman aklımıza gelen örnekler de ortadan kalkmaya başladı. Bu çok ağır bir tahribat. Yani özelleştirme deyip geçmemek lazım. Tüpraş'ın özelleştirilmesine evet diyorsanız, özelleştirme idaresinden A K P'ye kaynak aktarılmasına ses çıkarmaya hakkınız yok. Ya da Kızılay'ın çadırları satmasına itiraz etmeye hakkınız yok. Özelleştirmeler bir turnusol kağıdıdır. Nasıl NATO olduğu gibi özelleştirmelere karşı durmak bir turnusoldur. İşte o yüzden biz kızıyoruz. Solcuyum deyip TÜSİAD kapılarında TÜSİAD heyetleriyle görüşme yapmak. İşte özel güzeldir.
Sakarya'da oğluna okul pantolonu almak isterken cebinde parası olmadığı için alamayıp canına kıyan babanın memleketi burası. Eline iş aş yazıp da kendine asan öğretmenin ülkesi burası. Bu insanların derdi canına kıyabilecek kadar büyükse, çocuğunu kaybedebilecek kadar büyükse bugünkü yaratılan yağma düzeninin neticesindedir bu. İşte bütün mücadele bunun için olması gerekiyor. Hak edenin hak ettiğini kazandığı, hak ettiği şekilde yaşadığı, hak ettiği şekilde yönetildiği bir ülke olmak zorunda Türkiye.
Bu ülkenin ekmeğini, suyunu biz dağıtıyoruz. Yemeğini biz pişiriyoruz. Sokaklarını biz temizliyoruz. İnsanlarını bizler giydiriyoruz. Toprağını biz sürüyor, ekinini biz topluyoruz. Yuvaları, okulları, yolları bizler inşa ediyoruz. Kimin başı sıkışsa biz koşuyoruz. İyi günde de, kötü günde de hep birlikteyiz. Biz emekçileriz. Bu ülke biziz. Biz T K P'yiz. Biz geliriz, her şey değişir.